Hayvan pazarındaki silahlı kavgada bir kişi öldü, altı kişi yaralandı. Şanlıurfa'nın Siverek ilçesinde iki grup arasında çıkan silahlı kavgada bir kişi yaşamını yitirirken ikisi ağır altı kişi yaralandı. Edinilen bilgilere göre canlı hayvan pazarında iki grup arasında henüz belirlenemeyen bir sebeple tartışma başladı. Büyüyen ve silahlı kavgaya dönüşen tartışmada henüz kim tarafından ateşlendiği belirlenemeyen tabancadan çıkan mermiler kavgayla ilgisi olmayan Faruk Yiğiter'e isabet etti. Yiğiter olay yerinde hayatını kaybederken canlı hayvan pazarında bulunan altı kişi tabancalardan çıkan mermilerden yaralandı. Çevredekilerin ihbarı üzerine bölgeye çok sayıda ambulans ve jandarma ekibi sevk edildi. Yaralılar, olay yerine gelen ambulanslarla Siverek Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Jandarma çevrede geniş güvenlik önlemi alırken Yiğiter'in cenazesi ilk incelemenin ardından morga kaldırıldı. Jandarma olay yerinde çok sayıda boş kovan bulurken olayın ardından kaçan şüphelilerin yakalanması için çalışma başlatıldı. Öte yandan silahların sıkılması ve hayvan pazarında yaşanan panik bir vatandaşın cep telefonu kamerasına yansıdı.